Şurada ben oturuyorum. Şurada ciddi dolaplar, mutfak dolaplarım, nelerim her şey. Hiçbir şey kalmadı abam.
Her şey, çocuğunuz her şey gitti.
Çocukları kurtardık. Abamın birinin yanına sabah kaçırdıydım çocukları. Bereket çocuklarımız yokmuş. Hiç gıda kalmadı evde. Zerne böyle hiçbir şey kalmadı. Bir canım, iki çocuğu kaldı işte. 4 tane de koyunum vardı evin altında. Malzemem, her şeyim yandı. Çocuklarımı zor kurtardım. Her şey kül oldu. Daha evin içinde. 4 katın dördü de yandı. Üstünde adam oturmazdı. İşte kayınvalidemindi. Altı benim idi. Ceyizim, her şeyim yesin. Seremedim, yatamadığım yataklarım, her şeylerim var. Kıyamadığım tencerelerim, yemek pişirmediğim tencerelerim vardı. Ceyizlikten böyle. Kimseleri getirmediğinden hastaydı benim eşyam bu köyde. Kimseleri getirmediğinden hastaydı. Kıyamadığım koltuklarım yandı ay bacım. İçinde bir gün oturmadım. Kıyamadığım koltuklarım yandı bacım. Yandım ben. Koyun hiçbir yere yanmadı. Ben yandım bacım. Görmediydik böyle bir. Ta ben 40 yaşına var vereyim. 37-38 yaşındayım. Hiç böyle bir şey görmedim. Ben Saraçlı'danım, Karşıyaka'danım. Barajdan taraftan. Bizim köyümüz hiç yanmadı. Köyümüz yanmış diye oraya harsırdım, saat 3'te kalktık, hiç uyumadık biz. Benim babam, ben Karşıyaka'dayım. Babam anam yandı diye telaşlanır kalk. Biz yanacağı olduk. Ondan sonra yangın şuradan barajdan buraya geldi. Sabaha dek hiç uyumadık. Evin kendi her yerine suya verdik. Şu aşağıda bir sanecinin samanına tuttu. Gelen bülüler böyle bizi yaktı. Düştü.
Ayağın mı, yangından dolayı mı düştü?
Benim değil. Eşimin. Yangın yandığında eve taş aldığında ben sinir krizi geçirdim. Buraya attım torpağa kendimi. Eşim taşa betona vurdu kendini. Betona vurdu. 2 sefer 3 sefer attı kendini. Her şeyim yandı. Her şeyim yandı. Altında 4 tane böyle süper koyunum vardı. Motorumuz, arabamızı zor kurtardık. Canımızı zor kurtardık. Patladığında böyle evin altı pakke saman vardı. Evin altında kayınvalidemin inekleri vardı. Onun için yığdılardı. Ona aşağıda ateşten geldi, eve tutuştu.
Sağlık versin.
Çocuklarımı kurtardım ben bacım çocuklarımı. Yani çocuklarımı kurtardım.
Her şeyin gitti.
Hiçbir şey.
Şimdi borcunu ardını aldım. Malzemeyi.